Koleksiyondaki ürünlerin fiyatları bütün maliyetler hesaplandıktan sonra çıkıyor aslında. Tasarımcı teker teker bütün maliyetlerini tek birim ürünün üzerine koyması lazım. İşte bu kumaş maliyeti, dikiş maliyeti, kalıp maliyeti, işçi maliyeti, elektrik, maaşlar, her şey, kira. Bunlar koyduktan sonra üzerine minimum yani 1.8'den 2.2,5'a kadar aslında çarpmalı. Ve o çarptığı anda elde ettiği fiyat toptan satış fiyatı. Ve o toptan satış fiyatını elde ettiği zaman karşı tarafa da satın almacıya da üzerine bir o kadar 2.8'e kadar çarpan koyarak fiyat elde etme hakkını bırakması lazım ki mağaza satışında fiyat bir o kadar uygun olsun müşteriye sunmakta. O zaman da çok önemli oluyor aslında bu maliyet hesapları çünkü bazen pahalı kalabiliyoruz yurt dışında satışı desteklemek için. Dolayısıyla bütün bunların son nihai müşteriye ulaşıncaya kadar müşteriye ürünün fiyatının çok doğru belirlenmesi gerekiyor. O zaman da devreye biz giriyoruz aslında. Çünkü nereden neyi kısacağını tasarımcı her zaman bilemiyor. Hani bütün kendi tatmin olduğu noktayı yaratmak için, tasarımı yaratmak için her şeyin en iyisini kullanmak istiyor. Dolayısıyla çıkan fiyatlar çok yüksek oluyor. Biz de orada devreye girip hani fiyatları biraz aşağı çekip işte satın almacıya gideceği fiyatı belirleyip uygun ortayı bulmaya çalışıyoruz.